Evet kıymetli dostlar, saygıdeğer müşterilerimiz, mini yayık makinamızla şimdi tereyağı yapmayı deneyeceğiz Allah nasip kısmet ederse. Evet, şimdi bakalım yağımız ne alemde. Kapatalım. Bir kademe, iki kademe özelliği de var. Evet, az bir şey daha döndükten sonra yağımız olmak üzere Allah nasip ederse. Evet, yağımız herhalde oldu. Allah güle güle yemeği nasip etsin inşallah. Kıymetli müşterilerimize de bu makinenin aynısından almayı tavsiye ediyoruz. Çok kullanışlı, güzel bir alet. Küçücükten.